Testo üç yüz cihazını aldığınızda içinden çıkan ekipmanlar. Cihazın iki bölmesi vardır. Bu bölmede cihazın şarjlı ve Bluetooth'la çalışan kablosuz yazıcısı, adaptörü, çantanın askılığı, yedek yazıcı kağıdı altı adet, Testo Smart Probe'ları bağlayabileceğiniz Bluetooth konnektör. Bunu cihazın altına takarak Testo Smart Probe'ları cihaza bağlamak için kullanıyorsunuz. Orta bölmedeki cepte cihazın yedek filtreleri, probe filtresi, kalibrasyon protokolü, kullanma kılavuzu gibi ekipmanlar yer almaktadır. Burada ise cihazın şarj aleti, yüz seksen milimetre artı beş yüz santigrat dereceye dayanıklı baca örnekleme probu, cihazın üzerine bir adet filtre gelmektedir ve Testo üç yüz baca gazı analiz cihazı gelmektedir.